Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biz evdeyiz. Dün e, işten çıktık, fabrikanın önüne geldik. Fabrikanın önünde e, dediler ki ne hanımlar yarın iş var dediler. Biz de tamam dedik. Sonra bir baktık ki ne e, bizim ustabaşı geldi, dedi ki ne yarın iş yok dedi. Biz dedik o kim ya? Kim o? Ondan sonra işte sonra dediler iş yok yarın dediler. İyi dedik, biz de dinlenirik dedik. Öylelikle bugün evde kaldık arkadaşlar. Bugün yemeğe de dedim bari şey yapayım, dolabı sildim. İçini geri yerleştirdim. Ondan sonra işte buraları derledik, topladık Rümeysa'yla. Ben topladım, Rümeysa da yıkadı. Bitirdik. Şimdi yemeğe başladık. Yemeğimizi yapak. Karnımızı doyurak, oturup çayımızı içecek arkadaşlar. Şöyle soğanımı kavurayım. Soğan kavrulurken dolaptan biber çıkarttım. Onu da atayım içine. En azından bari biber de kavrulunca kokusu gidiyor. Patlıcan tavası yapayım dedim. Patlıcanımız da vardı. Çocuklar almışlar pazardan. Hı. Oh, yorulduk. İşte böyle bugün evde kaldık arkadaşlar. İşi soranlar var, ne yapıyorsunuz falan diye. Nasıl anlatsam ki ne? Anlatsam da yani anlamazsınız. Anca resmini çekeceğim ama zaten telefon yasak, izin verilmiyor. Onun için resmini de çekemiyorum. Telefonu dünden hepten yasakladılar. Birinin haralında şey çıkmış, metal çıkmış. Metal çıkınca adam hepten telefonu yasakladı. Onun için biz de şöyle kaldık.
Sizlerde neler var neler yok. Ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz? Rümeysa evde kaldı mı? Bizde Rümeysa yapmaya çalışıyor. Ben anlatıyorum ona böyle böyle diye. O da yapıyor. Dün börek yaptırmıştı. Arttı hatta biraz. Sabah kahvaltıda da ısıttık. Çayla beraber yedik, iyi oldu. Yemeği hemen karıştırıyor, çok karıştırıyorsun diyorlar da arkadaşlar, bu ocak öyle bir şey ki ne? Karıştırmadığın zaman hemen dibine tutuyor. Onun için karıştırıyorum ben de mecbur. Hem karıştırmasan da zaten yemek şey olmaz ki. Ay bak ben gene bu hafta size söylemeyi unuttum. Ha şey karabiber ne şey olmaz ya. Kemikli et vardı arkadaşlar, kaburga. Öyle duş yapıyordu. Zorla anca ikiye falan ayırabildim, kırabildim de. Anca öyle denk getirebildim. Zorla kırdım onu da. Pişerken zaten bu içine karışır da. Suyunu da şey yaptım, içine döktüm. Lezzetini versin diye. Kaldım en azından kahvaltıda da eşim yiyor zaten. Sabah kahvaltısında en azından onun yemek derdi olmuyor. Ben evde olmadım. Rümeysa şey yapıyormuş, yumurta falan yapıyormuş işte.
Evde olmuyorum doğru. Çünkü haftada bir gün evde kalma şeyim var. O da zaten olanlarla idare ediyor şöyle. Evet. Arkadaşlar yemeğimiz bu şekilde pişmeye hazır. <coughs> Pilavımız da pişiyor. Pilavımız da böyle pişiyor arkadaşlar. Ses geldi de biri ses geldi de biri var zannettim. Şöyle yaprağı şimdi buraları bir süpüreceğim arkadaşlar. Şöyle. Hı, doğramış eşim. Bak oranın şeyini nasıl çıkartmışlar görüyor musun bak. İncirin olduğu oradan toprağı çıkartmışlar görüyor musunuz? Bak oradan toprak nasıl çıkartmış. İncirler bayağı şey olmuş. Yapraklar. Artık yapraklara hastalık geldi. Zeytinlerde de hep hastalık var ama zenk dolu. Şöyle. Bizim evin önü, evin önü, yanı, her yeri otopark gibi. Şu tarafta da var. Her yerde. Kimi getiriyor buraya koyuyor. Kimi getiriyor oraya koyuyor. Kimi getiriyor oraya koyuyor. Kimi yolda. Fırın kalabalık. Bu da şey çerezci. Çerezci güzel. Şekerleme her şey var. Öbürü spotçu. Onda da aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Güneş batmadı daha. Güneş var.
Bu da eşimin biberleri arkadaşlar. Çiçek açmışlar. Bu da patates dikmiş ama patates tutacak mı tutmayacak mı bellisiz. Bunlar da narlar. Narlar olmaya başlamış. Tutmuş da bayağı. Daha yenmez ama ufak. Şöyle şurada da kuş yuvası var. Kayısı bitti. Asmalar. Arkadaşlar yemeklerimiz hazır. Tavamız, pilavımız. Şöyle. Bu pilav şey bulguru bugün aldım. Değirmenden deneme mahiyetiyle. Bakalım beğenirsek devamını alacağız. Kilosunu otuz lira dediler. Birkaç yere sormuşlar. Kimi yerde elli demişler. Kimi yerde kırk demişler işte. Onun için biz de aldık bir pişirimlik, bakacağız. Abdullah gel oğlum al.
Bu bana yeter.
Rümeysa telefonu düzgün tut.
Düzgün zaten.
Ne bileyim aynı havaya bakıyorsun gibi de. Hı. Arkadaşlar patlıcan tavamız, bulgur pilavımız, salatamız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.